İyi günler.
Merhaba.
Selam.
Da büyük partiye bağlanacak ve ben bu şekilde masum olacağım ya. İşte onu diyorum. İnsan masum olunca kafa nasıl rahatlıyor?
Ne o, nispet mi yapıyorsun şimdi bana?
Yo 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 öyle ol. Yani lütfen kardeşim öyle bir şey olur mu? Sadece dediğim şey yani biraz yani artık maalesef yolları ayırmak zorunda kalacağız. Yani şimdi ben sonuçta aklanmış olacağım ve sen hala suçlu olacaksın. Çünkü durumun seninle çok bir alakası yok ya.
Yani?
Yani Barca, bugünden sonra çok az görüşeceğiz. Ama tabii merak etme ben yine de senin için elimden geleni yapacağım. Ama sıkıntımız her yer mobese dolu. O yüzden senin de bensiz bir kaçak hayat sürdürmen biraz zor olacak. Ya ben şimdi bir spadan güzel bir randevu ayarlayayım. Bu üzerimdeki kiri bir atsınlar. Benim için çevirir misin? Kaan arıyor. Kaan? Oğlum Kaan.
Oğlun alt katta. Sesi geliyor.
Lan sen kimsin ha?
Senin şimdi acelen vardır. Yolundan alıkoyduk. Çocuğumuzu ihmal etmeyelim değil mi? Onlar her şeyden daha değerli.
Bana bak, bana bak bulacağım seni. Tamam mı? Tamam mı? Yaşatmayacağım seni lan.
Acele etme. Bekliyorum. Dikkatli kullan.
Arabalara gidemeden önümüzü kapamaya çalışıyor. Ben otoparka gidiyorum. MKC. Dikkat et.
Volkan beni iyi dinle tamam mı? Barca şimdi bizi tuzak kuranları basmaya gitti. Gebze'deki büyük otoparka. Otopark uyuşturucu dolu, o yüzden full adamlar olacak orada, anladın mı beni? Bak otopark bizi aklayacak yer. O yüzden Barca'nın yanına gidin. Adam kendini öldürtmesin şimdi. Hadi hadi çabuk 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 çabuk!
Sadri Hoca. Duyar duymaz aklıma MKC geldi. Kahrolmuştur. Barca da öyle.
Üstlerine atılan iftiralar bir yana, hocaların acıları bir taraftan tabii.
Hayatları suçla mücadeleyle geçti. Yani Bu insanların suç işleyeceğini düşünmek gerçekten akıl tutulması.
Gerçek ortaya çıkacaktır.
Yağmur Hanım, var mı sizin için yapabileceğim herhangi bir şey?
Sağ olun, teşekkürler.
Bizim tabii bütün okul yıllarımız hep beraber geçti. Anlatmışlardır size de muhakkak.
Yok, aslında sizden bahsettiğini hiç hatırlamıyorum.
Denk gelmemiş demek ki. Köpek Sadri bizim için gerçekten çok kıymetliydi. Şimdi MKC'de, Barca'da onun cenazesine gidemeyecek. Yani böyle bir dünya olabilir mi? Bakın benim emniyette aram çok iyidir. Bizimkiler size ulaşırsa eğer, beni aramalarını söyler misiniz lütfen?
Bize ulaşmıyorlar. Ulaşırlarsa da zaten Yüksel Amir'le iletişime geçmelerini söylerim. Emniyette aranız onun kadar iyi değildir herhalde.
Tabii, muhakkak. Siz tabii bir yandan da hukukçuydunuz, ben onu atladım.
Siz de babamı özlediniz değil mi? Babam!
Halacığım.
Babam geldi sandım.
Aa, neyin var senin?
Ne var?
Efendim MKC ve Barça ayrıldılar. Barça otopark istikametine devam ediyor.
Engel olun. Araçlar temizlenmeden otoparka gitmeyecek.
Barça'yı takipteyiz.
Ne zaman gelecek babam?
Gerizekalı.
Ben artık babamı görmek istiyorum.
Halacığım aşk olsun. Bak burada da halam var.
Hadi gel oğlum, hadi.
Baba yarısı sayılırım ben de. Hadi halacığım gülümse biraz. Misafirin mi vardı?
Abinin polis okulundan arkadaşı.
Siz geçen akşam bizim kafeye gelmediniz mi?
Nasıl?
O kadar da akılda kalıcı bir tipim yoktur ama. Neyse. Ben MKC'ye gelmiştim aslına bakarsanız kafenin onun olduğunu duyunca.
Abimi tanıdığınızdan hiç bahsetmediniz.
Kardeşi olduğunuzu bilmiyordum.
Tuhaf.
O kadar uzatmak istemedim aslına bakarsanız.
Hala tuhaf.
Polisin aradığı insanların dükkanına, evine gelip buradalar mı diye sormak.
Takdir edersiniz ki ailelerine haber verirler diye düşündüm.
Tabii. Onlar da zaten hemen nerede olduklarını söylerler size. Siz kimsiniz? Ben bu söylediklerinizin hiçbirine inanmıyorum.
Doğru. Yani ben olsam ben de inanmazdım. Bakın. Sadri bizim babamız gibiydi. Ve baba öldüğü zaman insanın aklına önce kardeşleri geliyor. Ben de MKC'yi ve Barca'yı bulmak için aklıma ilk geleni yaptım sadece o kadar hanımlar. O kadar.
Kaan!
Anne ben yapmadım koridordan.
Kaan!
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 Kaan iyi misin?
Kaan! Ne oldu oğlum? Nasıl kırıldı bu?
İçeride biri var, götür Kaan.
Gülşen Hanım. Siz dışarı çıkın, siz dışarı çıkın.
İyi misin?
İyiyim.
Kaan çıkma sakın. İyi misiniz?
İyiyim, merak etmeyin, kaçtı herif. Yağmur Hanım, siz yine cam kenarında çok durmayın da. Oo.
Siz gelin oturun böyle.
Bir doktor bir şey.
Yok, gerçekten çok iyiyim, merak etmeyin.
Anne!
Çocukla ilgilenin, çok korktu yazık.
Bir şey yok, tamam mı? Tamam mı? Korkma.
Pansuman yapmak gerekiyor.
Efendim?
Yağmur! Kan! Yağmur!
Sen nasıl geldin?
Ah. İyi misiniz? Ha?
İyiyiz, iyiyiz. Bir şeyimiz yok.
Bir şey yaptı mı size?
Ben korudum annemi.
Öyle mi?
Kaçtı.
Yağmur.
Bir şey yok. İyiyiz tamam. Bir tek senin arkadaşın yaralandı.
Bak. Arkadaşım.
Evet, Nilüfer'le içeride.
Kimmiş arkadaşım benim?
Acıyor mu?
Yok yok, çok acımıyor.
Ne oluyor burada?
Abi.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Demiray.
MKC, bir adam hiç mi yaşlanmaz be kardeşim?
Ne yapıyorsun burada?
Sadri Hoca için geldim.
Ne sen? Ha. Ne oldu orana?
Bizi korurken
Eve giren adam işte.
bana saldırmaya çalıştı.
Ama Demiray Bey sağ olsun.
Yok yani gerçekten o kadar önemli bir şey değil. Biz alışkınız değil mi MKC? Çok da usta adamlar olduğumuz söylenemez yani.
Ya hala anlamadım neden buradasın.
Dedim ya, Sadri Hoca için geldim. Yani başımız sağ olsun demek için.
Hepimizin başı sağ olsun. Nasıl kaçtı adam?
Bana tuttuğun adamı nasıl kaçırdın demeye çalışıyor şimdi. Bu okulda da böyleydi ha. İlla attığı mermi hedefi 12'den vuracak, 11'den vurursa uyuz olurdu. Kardeşim adamın silahı vardı ve ben artık polis değilim, iş adamıyım. Ne yapayım? Hamlamışım.
Kan durmadı. Yaran hala kanıyor. Hastaneye falan gitsen iyi olur.
Polis her an gelebilir.
Eğer ısrarla aramadıysan biraz gecikebilirler.
Peki.
Barca nasıl, iyi mi?
İyi. Bize bunu yapan şerefsizi patlatmaya gitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.